Evet sevgili aslanlar, değerli takipçilerim. Merkür Retrosu yorumuyla karşınızdayım bu dönemde. Sevgili dostlar, Aslan burcuysanız bilirsiniz ki sizin sesiniz kalabalıkta duyulmalı. Ama bu dönem ya Merkür seni susturursa sevgili aslan. Yani bu dönem aslında sahne önünde olmak değil de daha çok böyle perde arkasında ne söylediğinizin önemli olacağı bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda zaten Merkür Retrosu sizin 3. evinizde etkili olacak. Nedir bu 3. ev? İşte kısa yolculuklar, kardeş ilişkileri, iletişim ve zihinsel süreçlerle alakalı bir dönem olacak sizler için. Ne olabilir? İşte iletişimde iletişim krizleri, yanlış anlaşılmalar sevgili dostlar. Cümleleriniz yanlış anlaşılabilir. İşte veyahut ailede özellikle sevgili dostlar yanlış mesaj gönderme, e-postaların kaybolması, teknik problemler yaşayabilirsiniz bu dönemde sevgili dostlar. Kardeşlerle veyahut yakın çevreyle işte çatışmalara açık bir dönemdesiniz sevgili aslanlar. O yüzden de her sözünüzü iki kez düşünmenizde fayda var bu dönemde sevgili aslanlar ve agresif tavırlardan kaçınmanız gereken bir dönem sevgili dostlar. İşte zihninizde bugünle geçmişle bugün çatışabilir birazcık. Bu dönemde sevgili dostlar işte karar vermekte zorlanabilirsiniz. Sık sık fikir değiştirebilirsiniz bu dönemde. Bu dönem bilgi toplamak, okumak ve yeni... Aslında bu dönemi şöyle çok daha verimli kullanabiliriz sevgili dostlar. İşte bilgi toplamak, okumak veyahut işte yeniden bir şeyleri öğrenmek sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem nedir? Egonuzun test edileceği bir dönem sevgili dostlar. Yani insanlar seni anlamıyor gibi hissedebilirsin bu dönem sevgili aslan. Sözlerin etkisini yitirdiğini düşünebilirsin. Ya artık insanlar beni hani sallamıyor mu gibi. Ama bu aslında sana şey diyor, birazcık içsel olarak sessiz olman gereken bir dönem. Bu süreçte yapmanız gereken en iyi şey bence içsel liderliğinizi geliştirmek, büyütmek sevgili aslanlar. Yani dışarının onayı değil. Sizin olayınız bu Merkür Retrosu'nda bu değil sevgili dostlar. Kısa mesafeli yolculuklarda birazcık aksaklıklar yaşanabilir, araçlar bozulabilir, rezervasyonlarınız karışabilir bu dönemde. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Yolculuk planlarınızı eğer elinizde fırsat varsa retro sonrasına taşımanız çok daha mantıklı sevgili dostlar. Bu da ne zaman olur? Ya ben normal şartlarda 11 Ağustos'ta retro bitiyor ama retro böyle pat diye bitmiyor hemen sevgili dostlar. Onun bir geçiş süreci var. Yani ben normal şartlarda 2 gün, hatta elinizden geliyorsa 5 gün, bir hafta sonrasına ertelemeniz daha mantıklı diye düşünüyorum bu dönemde sevgili aslanlar için. Ve bu dönem aslında sizin için en büyük motto şu sevgili aslanlar. Gerçek sessizlik bazen, gerçek liderlik bazen sessiz kalmakla olur. O yüzden de sevgili dostlar bu dönem çok dinleyin, az konuşun, çok daha faydasını göreceksiniz sevgili aslanlar. Evet sevgili aslanlar, sizler için 2025 Merkür Retrosu yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Artık biliyorsunuz tarot konusunda her akşam canlı yayındayım. Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.